Yani ihtar yedikten sonra ihtar okulunu yapıyorsunuz ve doksan gün dolmasını bekliyorsunuz. Eğer haksız yere ihtar yediğinizi düşünüyorsanız ilgili kuruma, merciye yöneliyorsunuz ve diyorsunuz ki siz <laughs> bana yanlış bir bildiri, ibare ve kara adımı lekelemede bulundunuz. Bunun geri çekilmesini talep ediyorum gibisinden bir yazı gönderiyorsunuz. Kalk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Işıklı. Bugün böyle gülüm, gülümsediğime bakmayın. İhtar yedik.
Evet.
Şu an kanal ihlallerinde e, etkin telif hakkı ihtarları diye bir e, YouTube stüdyomda bir bunu göstereceğim size.
İbare var.
Bu video biraz acıklı bir video olacak ama yapacak bir şey yok. O zaman hemen e, yediğinizde ne yapmanız <laughs> yediğinizde ne ihtar yediğinizde ne yapmanız gerekiyor? Nasıl ilerlemeniz gerekiyor? Kanala zararı var mı yok mu? Hem bunun bil, e,
Yes, anladın mı?
söylenenle gerçekte olan bir mi, buna bakacağız. Şimdi geçelim. Şu kanalın şu an e, kontrol paneline girdiğimizde YouTube Studio'da sol üstte kanal ihlalleri diye bir ibare çıkıyor. Çıktı maalesef. Etkin telif hakkı ihtarları diyor. bir bölü üç diyor. Yani üçte birlik bir şey. Yani bu ne demek? üç kere yiyebilirsiniz. Şu an biz birincisini, üçün birini yemişiz. Şimdi bir telif hakkı ihtarı diyor. Okuyalım hemen. Videonuz için telif hakkı nedeniyle yayından kaldırma talebi aldık. Geçerli telif kaldırdık. Bunun sonucu videonuzun YouTube kaldırıldı. Kanalınız ihtar aldı. üç telif hakkı ihtarı alırsanız ilişkin olduğunuz tüm kanallarla birlikte kaldırılabilir. Şimdi hocam bu ne demek? Bu şu demek. Diyor ki biz şu an bir kere uyardık. Bu eğer bu uyarmalar devam edip üçü bulursa kanalını kapatabiliriz. Hiçbir şey yapamazsın. Yani ne video izleyebilirsin, ne video atabilirsin, ne bir şey yapabilirsin, ne para, hiçbir şey yapamazsın demek. Peki ne yapabilirsiniz? Hiçbir işlem yapmamayı tercih edebilirsiniz. İhtar süresi telif hakkı okulunu tamamladığınız takdirde doksan gün sonra dolar. Bu benim seçtiğim yol. Birinci yolumuz doksan gün bekliyorsunuz. Telif hakkı doluyor ki geçerlilik süresi yetmiş yedi gün sonra sona erecek diye aşağıda ibare var. Geri çekme isteğinde bulunun. Karşı bildirim gönderin. Ya bu da işte size telif atan, ihtar atan kişilerin e-maillerine veyahut da herhangi bir aracılığa ulaşıp reisler siz bana böyle böyle bir şey yaptınız. Siz haksız, dur bir çay. Siz haksız yere bana ihtar attınız. Bunu kaldırın diyebilirsiniz ama benim yediğim ihtar biraz haklı. Çünkü e, Juventus Çağlar e, diye bir video, bundan telif yedik Serie A tarafından. Çünkü Kenan Yıldız'ın bir Kenan Yıldız bir videosunu paylaşmıştım. Shorts olarak dikey bir şekilde. Buna bir işte tepki, yorum gibi ufak bir futbol kitlesi toplamaya çalışıyorum efendim. Öyle bir şey yaptık ve ondan telif yedik. Artık yapacak bir şey yok. Geçerlilik süresi yetmiş yedi gün sonra. Yani bundan tam on üç gün önce biz telif yedik ve o kadar başım ağrıdı ki o gece hiç uyuyamadım. İlk defa öyle bir şeydi.
Te, e, ihtar ettikten sonra ne yapıyorsunuz? YouTube okulu diye bir şeyler var. <coughs> YouTube okulu muydu, öyle bir şeydi. Oraya giriyorsunuz be efendim. Orada yapmanız gereken size bir e, video izletiyor. Bu videonun sonucunda sizi bir teste sokuyor. Bu testteki doğru cevapları şey yapıyorsunuz ve gönderiyorsunuz ve bu kadar. İşte hangi durumlarda telif yerim, hangi durumlarda telif yemem gibi. Elleri de nasıl kullanacağımı bir öğrenemedim. Neyse. Onu da yaptım. Gönderdim. Şu an doksan gün dolmasını bekliyorum. yetmiş yedi gün oldu. Şey, on üç gün oldu. yetmiş yedi günümüz kaldı. Peki hocam benim asıl sıkıntıya girdiğim. <laughs> Kanalımız bu arada dört yüz yetmiş yedi abonede kaldı. Bunu bin abone yapmamız lazım. Bak dört yüz seksen bir bin izlenme almışız öyle ya da böyle. Hocam yani bir bin abone yapalım bir zahmet. Şimdi içeriklere geldiğimde <coughs> ihtar yediğimde bu K N Master videosundan önce mi yedim sonra mı? Tam o sıralar yedim, hatırlamıyorum ama sonuç olarak şöyle bir izlenmelere bakalım. Temu videosu çekmişim bir Haziran'da yüz yirmi dört doksan, bu izlenmeyeceğini biliyordum ama sonra M T Thunder dört diye bir kask videosu çektik ve üç bin dört yüz otuz izlendi. Ya benim kanal için güzel bir izlenme. Ondan sonra T V S Apache R T R iki yüz videosu çektik. Bu da bin sekiz yüz yirmi beş izlendi. Bu bir tık beklentimin altında kalmadı değil, kaldı. Hatta şöyle analizlere baktığımızda yine de şöyle bir izlenmeye baktım. Bak buraya kadar gidiyor. Şuralarda bir şey oluyor. Fark ettiniz mi? dört Aralık günü. Yani bundan bir on gün önce falan. Bir şeyler oluyor ve izlenmelerim bir anda yavaşlıyor. Son iki günde bir izlenme almışız sadece. Ondan sonracığıma zaten bu videolar daha bol, yani bu video paylaşılalı on sekiz gün olmuş. Yani normalde şuralarda bizim patlama, bak şuradaki zaten ortalama barı da görüyorsunuz. Şuralarda bir patlama olurdu ama ne hikmetse bundan on gün önce yine kanal bir yatağın bir böyle bir yatağa yatay bir seviyede ilerlemeye başlıyor. İzlenmelerimiz düşüyor. İzlenme saatlerimiz zaten yerlerde. Amacım zaten dört bin saat tamamlamak. O da ayrı bir canımı sıkıyor. Ondan sonracığıma e, dün paylaşmış olduğum C F Motor dört yüz elli S R inceleme videosu. Bu da güzel bir izlenme oldu ilk başta. Şöyle güzel güzel izlendi izlendi izlendi. Sonra bu da bir yavaşladı. Bak şurada bir ucu kalkmış fark ettiyseniz. Göz atma özellikleri işte yüzde kırk yedi, YouTube aramalar yüzde kırk iki, yüzde on bilmem ne, burada oranlarımız var. <coughs> Normalde bu videonun da izlenmesi lazım. Şimdi bizim Prime dönemimizin videosunu açarsak da şu en çok kanalda izlenen videomuz yirmi sekiz bin yedi yüz izlenmiş. Bakın şu grafiğe bakın. Mükemmel bir grafik. Gitgide yavaşlıyor. Tabi bunun nedenleri de var işte. Atıyorum biz bunu e, bir sene oldu neredeyse. Bakayım kaç gün olmuş. altı Ocak, dört Ocak, yani neredeyse bir sene olmuş aynen. Tabi bir senedir bu kadar izlenmesi, yani şu grafik şeklinde izlenmesi muazzam. Ama ne hikmetse bu da son günlerde bir yatayan. Bak son kırk sekiz saatte yirmi bir izlenmiş. Çok kötü. Buna biz e, reklam da basmıştık. Çok cüzi bir reklam gelmişti. Onu nerede buluruz ki? Neyse ya, sonuç olarak Çoğunluk YouTube aramalarda yüzde altmış birlik bir oranda izlenmemiz varken bu da düştü. Şimdi hocam siz diyorsunuz ki ihtarın kanala hiçbir zararı yok, sadece uyarı amaçlıdır diyorsunuz ama benim izlenmelerim neden düştü? Analizlere bakarsak grafik şeklinde bak. Şurada izlenmem çok fazla izlenmem şey Beşiktaş Samsunspor maç özeti vardı. Onun bir shortsunu attım. üç yüz bin izlendi. Keşke uzun videom üç yüz bin izlenseydi şu görevleri tamamlasaydık. Ee, on iki Aralık bak sekiz yüz sekiz yüz bak. Yani ben anlam veremiyorum abi. Buradaki bu izlenmeler shorts'tan çok fazla shorts'a bastım ondan sonra. Yani utanç verici arkadaşlar. Yani bu ihtarı yediğimizde <coughs> ihtarı yediğimiz an ne oldu dostlar? Kanal bir anda güme gitti. İzlenmelerimiz düştü. Bu bence geçici bir süreç, düzelecektir ama biraz da bu YouTube'un e, ah, Kenan Yıldız gol bilmem ne falan fistan telif hakkı. İnşallah bunu söyledim diye de telif yemem inşallah. <laughs> Yoksa ikinci ihtarımız olacak. Üçüncü ihtarda patlayacağız. Çayımızdan içelim. Yani arkadaşlar ihtar yedim. Hiçbir şey olmuyor. Sadece uyarı amaçlı diyorlar. Ama izlenmelerim gözle görülür şekilde düştü. Hayır, ileride çıkar yükselir bilemem ama şu an için yatay bir seviyede ilerliyor izlenmelerimiz. Bu kötü bir şey çünkü para kazanmam açılacaktı. Çok az kalmıştı. Ee, ve YouTube'a ara vermem de var. Bir altı ay, beş altı ay, altı değil de dört beş ay bir ara verdik YouTube'a. O da bana çok ağır bir damage oldu. Onun farkındayım ama halledeceğiz abi. Bu sene olmazsa seneye olacak. iki bin yirmi beşte olmazsa iki bin yirmi altıda olacak. Zaten bugün ayın on dört on iki yani on dört Aralık. Şu ışıklar çok gözümü yoruyor bu arada. Bak kameranın tam altında bir tane Godox var. Sağda bir tane ders çalıştığım lamba var. Bir de karşımda telefon ışığı var. Yani düşün. Arka taraf zaten full gölge düştü. Sıkıntı ustam, sıkıntı. Neyse arkadaşlar bu video böyle olsun. Bu video çok montaj gelmeyecek. Ham bir şekilde paylaşacağım. Ee, çünkü ne oldu, ne yaptık? Yani ihtarı yedik. Arkadaşlar ihtar yiyeceğiniz şeylerden uzak durun. Ondan sonracığıma ihtar yiyince ne oldu? İzlenmelerim bence düştü. Bak bu benim kendi fikrim ama bu benden de kaynaklı. Bayağıdır video atmıyordum, attım. Ama mesela iPhone on bir videosu da öyle. iPhone on bir miydi? Yok, iPhone on dört Pro Max videosu da öyle. Yeni çağ diye video atmışım, on dörtten on beş Pro Max'e geçiş. Ha, bu iyi izlendi. Yani izlenme ihtimali düşük bir video. Hatta ilk günler bir anda dört yüz altmış yedi izlendi. Sonra yavaş yavaş izlendi. Bunda da bir patlama oldu uzun süre atmaya batmaya batınca. E bunda niye olmadı? Hadi bunda olmadı, bunda, bunda, bunda derken birçok videomuzda olmuyor. Son üç videomuzun total izlenmesi yüz yirmi yüz otuz vardı. Bence çok düşük. Diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonraki videomuz da şu olacak. Yani ihtar yedikten sonra ihtar okulunu yapıyorsunuz ve doksan gün dolmasını bekliyorsunuz. Eğer haksız yere ihtar yediğinizi düşünüyorsanız ilgili kuruma, merciye yöneliyorsunuz ve diyorsunuz ki siz <laughs> bana yanlış bir bildiri, ibare ve kara adımı lekelemede bulundunuz. Bunun geri çekilmesini talep ediyorum gibisinden bir yazı gönderiyorsunuz. Kalkıyor. Ama biz tabi seri A'dan yediğimiz için e, Haklılar mı? Haklılar. Ama benim amacım ne burada? Bir futbol kitlesi oluşturup e, o futbol kitlesine uygun bir içerik yazmak var aklımda ilerleyen süreçte. Tabii önce bir YouTube'un bir oturması lazım. Bu şeyde bu, o seriyi atamam hiç olur yani. Bak aklımda ne güzel video fikirleri var. Çekemiyorum. Niye izlenmiyor şu an arkadaşlar? Kanal durdu resmen ya. Bak biraz aşağı indiğimde hani iki bin beş yüz, bin üç yüz, beş bin, altı bin, üç bin. Yani tabii arada dört yüz, altı yüz, yüz. Mesela bayram kutlamışım yüz yetmiş normal. dört yüz F yedi Pro bilmem ne. Poco telefonlarını çekmişim. Yani bir izlenme var. En düşük videolardan biri diyeceğimiz Temu mesela. Ama ustam yani Temu bile doksan yüz izlenmiş. Olmaz. Kaç ay olmasına rağmen. Şu an bir de ihtar yedik. Ya bu son attığım üç video benim şu an bir motosikletçi bir kitlem de var kanalda. Bunun izlenmeme ihtimali çok düşük. Bir de hani güzel videolar oldu. Uğraşılmış videolar oldu. Kaç günümüz geçti. Montajıydı, editiydi, çekimiydi, o suydu, bu suydu, şu suydu. Bayağı uğraştık. Onları da burada izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana desteğiniz lazım. Neden? Çünkü bundan sonraki video dört bin saat ve bin abone hakkında olacak. Şu an bin aboneyi dolduramadım. dört bin saat zaten çok sıkıntı bir süre. Onu da dolduramadım. Onu da dolduracağım ama. Bugün olmaz, yarın olmaz ama bir ara olacak arkadaşlar, eminim. O yüzden lütfen şu an bana destek verin ki ben bu yolda devam edeyim. Biraz uzun bir video oldu, böyle sohbet tadında oldu. Biraz da nefes nefese kaldım ama sıkıntı yok. Halledecek. Şimdi diğer videoyu da çekeceğim. Bence bu kanal, bu video bittikten sonra bir de o videoyu izleyin. Çünkü o videoda eğer YouTube kanalınız varsa sizin hakkında bayağı bir e, bilgi edici olacak. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne kadar bilgi alırsan işte kapağı düzgün yap, şunu doğru. Diğer YouTube kanallarında bu kontrol paneli dediğimiz veyahut da YouTube Studio dediğimiz kısmı incelemeniz gerekiyor ki karşılaştırma, kıyaslama yapabilmeniz için. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bana bir geçmiş olsun demeyi unutmayın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.